Ya oyunda çok sıkıntı arkadaşlar. Mesela yani şöyle diyeyim ben size. Mesela bu Morgana'nın yani oynaması gereken lig Silver falan, yani boostlatmış hesabı bana geliyor. Niye sürekli bana geliyor anlamıyorum. Yani son bir haftada bütün Elo Boosted, Maymun, Primat'tan hepsi bana geliyor. on maçın sekizinde geliyorlar yani. Harbi lan kertenkele var maçın oraya.
I am the weapon.
Gaza girsek keser miyiz ya?
Sen Kayn mı oynuyorsun?
Gelsene. Gel keseriz gel. Ha, neyse ya buraya gidelim. Hmm.
Ben sen Kartuş oynuyor sanıyordum.
Niye lan?
Gerçi A D C yok ki.
Ya A D C. Tamam yok ya. Sen ki oyunların paranı satıldı temel satıldı. Ha. Bizim oyunda öyle bir şey yok kanka. Belki orijinalde vardır. Tamam git lane'e git.
Çarın eli kalkmıyor ha.
Kanka uçar öyle ya tank. Yapan yoksa oynuyorsun işte.
Şuna baksana abi. Anam.
Nerf yedi bir de en son yani. Urgot'a karşı oynuyorsun ki Urgot tam tank destroyer seni var ya. Peynir ekmek niyetine keser o.
I have chosen you. You will serve me. No escape.
Kes orayı.
That is my armor.
Ömrüm özümden.
I learned from a young age to embrace the shadows. Here we go.
Yardım etti mi onlar? Botta ya bilmiyoruz ki.
Their screams will echo in this place.
Bir padding attım chat, süper değil mi? Ne abi? Adam direkt katılamış. Ya yere vardı herifler, oyun oynayamıyoruz ya.
What does Rost mean, anyway?
O ne? Of, köpek yapış atmışlar. Gelmez inşallah katıla yani. Gelirse sıçtık. Gelmiyor. Gank atarım ona şimdi. Sana farm al biraz dayak ye, biraz bu herife, onu keseceğim ben topa gelip.
Vurdum abi biraz. E'si yok.
Tamam kestik onu, oyna.
Kafama ignite atar abi benim. Geldim. Ben kaçtım. Teleportu yok abi, ittirelim.
Ignite'e var. İtelim yine full. Bu range olarak mı geçiyor ya acaba? Yarın range mi geçiyor, melee olarak mı geçiyor acaba? Şey geri dönüyorum Urgot. Range olarak geçiyor galiba. Mavi verdi.
Fear this.
Urgot geliyordur abi, ben base'deyim.
There is no one like me.
Tit oldu. Ama ormanı dönüyorum. Kenardan level döne geçiyorum. Kazanmışsaydı güzel.
I have mastered every weapon of war.
Partamaya gitti. Tamam kuşu istiyorlar galiba ya.
Rattling tool exception.
Galiba. yüzde yüz sekiz flash var. Aa bota gittiler, bota gittiler.
And I alone am the remedy.
Güzel. Ölmez ya büyük ihtimalle.
No escape.
Öldü mü cidden?
Ben bota teleport atıyorum.
At at.
I was born into a nation of and I alone am the
Tam canın öyle.
Ama yok ya, gerek yok.
remedy.
Topu at hemen o zaman. Ha, öldün mü?
Öldüm öldüm ben.
Nasıl ölebiliyorsun oğlum? Adamın şey yok. Ignite flash yok. Şey flash var, ignite yok işte.
Yok abi, ulti attı kafama, ignite attı. Hasar vurdu, öldü.
Onlara bak. Orada olsam var ya üstüne kill çıkar ha.
Şuraya bak ya. Benim yanıma gelsen oraya hızlıca itip. Adam redini çalacağız. Redini tutacağız.
Geliyorum abi şimdi.
Adam redine yürü oradan aşağıdan trebuştan.
Geldim.
Adam redine yürü. Şuraya yürü.
Today you will be reminded.
Burada bekle gelecek.
Bir anda kafasını atacağım abi köyü. Bak bak geliyor.
Gel. Gir önden.
Biraz daha vurabileceğim mi abi?
Çık. Aa öldü herif.
Yat lan aşağı. Aa. Ultisi yok, ultisi yok.
Tamam çık ya. Giriyor mu buraya?
Yok yok.
on saniye diyor ya ultiye. Bu ne ama? T F ulti attı ama iyi kaçtık ha. Ha ölmüş lan T F. Devam etseydi keşke keserdim ya. Ölüsü ulti atmış çocuğun. Bunu kesme şansımız var mı? Bakalım. Gromp kesersem var galiba. Aa yemek varmış lan, şunu yersek keseriz. Ha Diana topta. Ama Diana sana gelecek oradan ya.
Dive atamazlar herhalde ya. Flash'ım var.
Yok Urgot'u kestik ya. Urgot'la trade'e girsen hızlıca.
To a nation of despair, and I alone am the remedy.
Evet.
Ben de vuruyormuşum lan.
Önüne geç, önüne geç, önüne geç.
Abi ultim var.
At. Tankla kuleyi. Kuleyi tankla.
Niye böyle oluyor ya?
Oğlum kuleyi tankla. Sana iki hit. Botu camplemem lazım. Şu karşı kasarsa R basabiliriz. Karşı A D C çok fet ya. Kankacığım bir şey deneme sen. Sen tank oyna, fight'e gir çık yap. Bir şey denedin mi yatıyoruz aşağıya. Ben bunu alacağım, bota gideceğim full.
Sen yat bota abi ya.
Sonra bir daha kessek. Flash'ı var mı onun? Herif de full push oynuyor arkadaş. Gank atlayıp git duruyor, şuna bak ya.
Sen bota oyna ya. Benim durumum iyi abi.
Yok ya. Gir takasa gir, takasa gir. Öldü bu. Tamam geri çık şimdi. Aha. Bunu keser mi bu ya?
Onu alalım. Ölmedim. Bu ne abi? Bu çar güzel çarmış. Ha? Çok güzel çarmış hem de. O neydi öyle? Normal mi hasar? Hı?
Anlamadım ben de ya.
Çuf çuf yaptı, öldük. Bota gank atamıyorum ya. X beni harcar büyük ihtimalle ya. Tek attı ya direkt. Oğlum bu ne ya? Bu herif çok fena gold veriyor ya. Ben de öldüm ya. Oğlum fillemeyen lane yok ki. Bir mid lane iyi galiba.
Teleportum on saniye var ya.
Kill the mind.
Kaçtı mı ya? Ha, base atacağım ya. Oğlum takım ölmeye gelmiş ya. Sadece ölüyoruz. Set öldü galiba. Hı, sonra dönüşebiliyorum. iki dört iki iki güzel.
Hiç ward da atmamışlar ki teleport atayım ya.
Valla vardı falan diyorum ama herifler çok kötü ya. Vur herife, vur vur, geldim vur.
Underestimate me at your peril.
At Q'nu. Sabit kalırsan.
Ulti attım, al abi. Öl lan artık.
Tamam geç geç geç, bu atmasın. Yine sen, ben gidiyorum hemen.
Abi ward atma şansın var mı? Geleyim. Var. Aha geldim. Geldim geldim.
Şey koş, e, Jinx'e koş.
Kazandık kazandık. Güzel. Top kulesi gitti ama word oldu ya.
Boş ver, Word Word gitsin top kulesi.
Ben ölü adamı çekeyim, ondan sonra thumbnail alayım direkt. Jinx'e atlıyorum, bırakmıyorum ya. Şu item çok fena bir item. Çok tilt oluyorum.
Herife bir yapışalım ya hemen. Bu Urgot ne lan böyle? Oğlum elli beş kere öldün ya. Koşuyorum ona ya. Koşuyorum koşuyorum.
Gel gel abi.
Onu direkt kovala, öldü o.
Yavaşlattım, slowlattım. Flash atabilir abi. Ölmem ben.
Çıkarsa herif.
Öyle artık ya.
Ölmem diyorsun, herif burada hasar görüyorsun değil mi?
Hmm, çok vuruyor ya.
Böceği almam lazım benim acil ya.
Sadece bir tane item bitirmiş. Vadiye alalım mı abi?
Alacağım. İt oraya kule alsan. Midi açacağım ben direkt. Diana burada bir yerde ama.
Gelirim direkt Diana gelirse.
Burada keseceğim ya. Var tamam. İt farm komple gel. Sana gelecekler. Yo sana gelmeyecekler ya.
Şunu alayım hemen geleceğim.
Vur kule vur. Gelirse Jinx gelir, onu da keserim zaten.
Jinx gelirse direkt gireriz.
Çok iyi direkt aynen. Sen onu dive'le dive'larsın ya Jinx'ten şu anda bence. Ay Jinx botta.
Ultim yok ya abi, kesemem. Ulti olsa.
Ya midi açacağım böyle ama bakalım.
Geliyorum abi vadiye.
Hani midi salmıyorlar ya, midi açamayacağım.
O item çok nalet bir şey biliyor musun abi? Gerçi aldın ya.
Aldım aldım, sen şey yap ya.
Bir tur daha keselim mi abi?
Yok base atmam lazım. Çık sen de istersen.
Vallahi mid'e filan oynamak istiyorum ama salmıyor Urgot topu ya. Split yatacak yok.
Sen bence şeyde kal, topta kal.
Değil mi? Öyle yapayım.
Evet.
Sett niye flash attı?
Evet, Ejder'den önce ölürse çocuk çok kötü olur ki ölecek galiba.
Eksik. Ben burayı itip hemen ejdere koşayım. Urgot yok tapta. Mid'e geliyor olabilir. Yo, Urgot tapta. Kestin mi? Çok güzel abi.
Urgot'u halledersin ya. Ciddi ya.
Çok güzel, Drake'i de aldık.
Değil mi adam? Benim Gromp'u falan almasın. Oralara varttı la. Şşş.
Yok yok, duruyor abi.
Değil misin?
Duruyor duruyor, var da attım.
Var.
Irelia ne yapıyor ki orada ya? Urgot'a free kill gitti.
Niye?
Bana flame atarsa söverim onu.
Orada, orada niye oynuyor ki salak? Yapmaz da o da niye öldü ki? Salak adam ya.
Item bitecek ya. Vallahi yapmayacağım bir şey yapıyorum ama item bitecek.
Benim şey oraya it, benim ormanı çal top side. Ben base break fight'e gitmem lazım.
Ben buradan ayrılsam bu kuleyi alacak ya. Şuraya bir box ya da
Yo almaz ya. Oraya al geri dön. Şu kuleye oynayacağım.
yok abi, Urgot geliyor şurada.
Bir elle geliyor. Keseriz.
Sanırım aldım. Flash'ını da aldım. Hiç var mı? İyi sallar beni. Ne oldu? Her yeri verdiniz abi.
Kazandık biz ya. Abi bu Urgot çok nalet bir şey ya.
Öyle ya. Sen bir tormail al işte. O ne? O ne?
Öyle adamı bitireceğim şimdi. Sonra Tomlin'i alacağım. Çünkü dokuz iki olmuş lan.
Öldü bunlar. Ne oğlum?
İrelia kesti çok.
Stun yedim son anda skill atarken. Nasıl oluyor o iş ya? Ben şeye attım. Leona ultiyle durdum. Stop yedim orada. Adamlar redime medime yürüyor ya. Erkeklere bak sen. Bende çok fena para var bu arada.
Jinx var ya abi, yaşamazsa F F'de pozisyon alamazsa. Ben ben onu bırakmam.
Bana flash attı.
Yapışırım ben ona.
Flash attı Leona bana, güzel. Ben de attım. Jinx'in hiç şansı yok ya. Sen varsın ben. Leona koruyamaz. Kim C C'leyecek abi? Ben bir de öküz gibi tank olacağım şimdi.
Bir de aşırı tankım biliyor musun?
Sarakın tarak.
Eritemez o beni.
Hmm. Ben full painting base yapacağım.
Tornado de bitecek.
İyi, Irelia düşüncemi yaptı. Ben de flash açacaktım. O da attı. O atmasa ölüyormuşum ben orada.
T F ulti attı. Herhalde Baron kontrol içinde. Saçma.
Yok, kimse yok.
Ben bota gideyim, pushlayayım. İrelia dedi zaten.
Güzel. Vur kartuş, vur kartuş. Hadi bir şeyler yap. R var mı?
Irelia yok orada.
O zon yağmış oğlum herkes. Bu ne ya? Gel, T P'm var mı? Barona girecekler.
Var var abi.
Atabiliyorsan at bence.
Geldim abi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ölme ölme ölme. Geldim. Lan! Zınk! Çarım hiçbir şey yapmıyor. Koşuyorum sadece. Zınk!
Şey diyeyim mi? Kayn çok güçlü.
Kayn güçlü abi.
Aşırı güçlü abi.
Assassin olmamana rağmen Jinx'in yüzde yetmiş canını yedi bildi.
Tek attım direkt Jinx'e.
Ha.
Şu bizim artık kessene ya.
Jinx dokuz saniye doğacak. Jinx ulti basacak. Ulti atmadı Jinx.
dokuz yüz vuruyor abi onun ultisi, biliyor musun?
Ultisini yok ne olsun bin beş yüz falan vuruyor. Önde dursana, en önde.
Doğru.
Jinx olduktan sonra en öne geç. En öne geç, şuraya geç. En öne, en öne geç.
Ben gideyim.
En önce. Yok oğlum orada değil lan.
Oradan da vurur abi ya. Valla hiç şey bırakmayayım.
Değil mi orada?
Bak.
Tamam neyse tamam. Yok şurada durunca vurmuyor ultisi. Korelilerin turnuvasında yapıyorlar.
Ha.
Gel gel barona şey koş.
Geri riske atmayayım ya.
Beyz atma, beyz atma, beyz atma, yürü direkt.
Tamam, benim çivili bitiyor. Ben direkt Jinx'e flashlarım aslında ya. Irelia'nın Irelia'yı tuttular. Geliyorum abi. Abi Jinx'i gördüğüm gibi yapışacağım.
Çok tehlikeli bir şeyler yapıyoruz, haberin olsun.
Bizim takım nerede ya? Oğlum kartuş. At skill at. Tuttur artık.
Allah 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 Allah. Ah be lan ne oynadım be burayı be.
beş kişi bana gelmeleri yok mu abi?
beş kişi mi? Bilmiyorum ki.
Gold vermiyorum gerçi ya.
Bugün güzel adamlar geliyor galiba demiş.
Ben olsam.
Yok kanka ilk defa bu maç normal adamlar geldi. Ona da yani karşı A D carry bin gold veriyordu. Kestim kafasını gönderdim çocuğu. Ağır taşıyorum ya. Prime bufflanmış, bayağı güçlü olmuş ya. Tek atıyor.
Jinx'in yerinde olsam duvarları yumruklardım. Hiçbir şey yapamazsın ki. Kayn'a baksana. Kayn tank, Irelia tank, Garen tank. Kime eriteceksin abi? Yazık.
Kanka flash'ım geldi. Ben Jinx'e flash Q şey koyuyorum, attım yok. Baba baba şunu almış, görüyor musunuz?
Vurmaz ki. Vallahi vuramaz. Bana vurdukça kendisi ölür.
Can çalmaya engel eşya almam lazım benim galiba.
Redlerini çaldım abi. Yok çalamadım da.
Can güzel can çekiyor ya.
Çaldım. <laughs>
Niye ölmedi ya? Aa Q atıp bir daha içeri girebiliyormuşum. Geliyorum ya mide. Mide içsene farmı al.
Döndüm Mevlana gibi. Abi Jinx'e bedava vurma alanı var şu anda. Ultim duruyor hala.
Girebiliriz içeriye galiba ya.
Gelemiyorum. Benim bir canım kaldı. Ben base atıp teleport atacağım.
Sonra hanım.
Bitti oyun ya.
Lan.
G G.
Abi bu nasıl bir çar böyle? Tam bir tank eritici ya. Bu hasar normal de kanka, dönüp ben vuramadım ki herif.
Ben base at.
Herif yaptı, hemen öldüm iki saniyede ya. Durup sasyen atamadık. Ölecek o ya bence. Sek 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 can çeksek. İyi yani. Nice try ya, nice try, sıkıntı yok.
R K O çekti. Vur oğlum.
Burada ne oluyor? Set güzel oynadı burayı. Ölecek ya bence.
Öldü lan yazık.
Ben fight yapmam lazım ya. Teşekkürler.
Kartuşla toplarız aslında. Koşsana kartuş.
Mid'de Jinx'i gör.
Ben gene bir Jinx'i keseyim abi ya.
Ben de geliyorum ona. Çime gelecek, oraya gelecek. Olduğun yere gelecek bence. Ben bakıp geleyim. Bekle, orada kal.
Ananı yeni.
Orada kal. Geliyor geliyor.
Bekliyor burada.
Nerede bekliyor? Seni görüyor galiba.
Koş koş abi, yakaladık abi, gel gel gel. Yakalayamamışız ya.
Yok yok.
Çok hızlı kaçtı.
At gibi koşuyor. Oradan direkt başlasak ne olur? Sıkıntı olur ya bence. Bu arada vardı varmış.
Baron pusumuz yok mu? Ama şunlar var ya. Geldim geldim arkandayım. Jinx'i direkt flashlayacağım.
Çık çık çık.
Kaçtım. Kanka sen bana vuramazsın ya reis. Bir takım olsa şurada var. Abi ejder de çıktı aslında. Ejder'i mi alsak direkt?
Öyle yapacağız. Ejder alacağız. Korkutuyorum ben bebeleri ya. Flash yok onun ya.
Jinx'in kafasında flashlayayım mı hemen?
Ne yapıyor? Ben C C yemiyorum zaten. Flashlasana Q ile ikincisi kafasına.
Tamam, tanklıyorum, yiyorum hasarı. Beni eritiyorlar. Eridim. Kazandık umarım. Low H P'yim.
Kazandık ama bilerek oldu.
Zunk. Gerçek hasar vurdum kafasına. Allah'ım çok saçma bir çar bu Garen ya. Hadi bitsin oyun.
Güzel. Güzel. Ne kadar nerf edi çara chat. Güzel. Sırtladı takım chat.
K D A köpeği olalım biraz ya.
Vurmamış.
Kılıcı sokuyorum böyle. Zınk.
Yeah. Urgot'a bak, otuz iki K vurmuş. Ne güzel çar lan, oynasan mı sen tut. Just out of. Ha, evet ağlıyor millet.
Aha kutu açayım.
Güzel. Millet ağlıyor, gözleri yaşlarak takım ağlıyor.